Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün böyle sıvama sert kutular süsledik. Açıp kapatabiliyorsunuz. Yani kurdelalarını şöyle içinden yapıştırdım. Yaparken de sizin için videoya çektim. Mantığını gösterdim. Zaten geri kalanı kolay. Birkaç tane süsledim. Renk renk, kat kat. Herhangi bir kutuya da yapılabilir. Bunlar böyle sert kutular. Çok güzel hediye olur her zaman için. Küçüklere de aynısını uygulayabilirsiniz. Bu videoda hep artık malzeme kullandım. Sıfırdan hiçbir şey açmadım. Arkadaşlar haftada bir gün video yayınlayacağım ama hangi gün, sabah mı akşam mı <laughs> henüz karar veremedim. Videonun altına yorum yazıp bana bu konuda tavsiye verirseniz çok memnun olurum. İzlemeden önce abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok kolay, hemen şimdi bir tane yapıp size göstereceğim. İyi seyirler. Şimdi bugünkü videomun özelliği asla yeni bir şey kullanmıyoruz. Mesela şöyle kırık ahşaplarım var. Kırık aynalarım var. Mesela bunun burası kırılmış. Bu şekilde aynalarım var. Şunları hatırlayanlar vardır belki, geçen sene yılbaşında almıştım. Bunların böyle 50 tane topu 5 liraydı. Aldığım yeri de paylaşmıştım Instagram'da. Bunlarla hatırlıyorsanız kozalaklar süslemiştik. Kurdelalardan böyle fiyonklar yapmıştık. Şöyle kalan kurdelalarım var. Artıkları sarmışız. Onları kullanacağım. Ama daha çok şu anda kırmızı yeşil kullanacağım. Açtığımız zaman bozulmuyor kurdelası. Her zaman kullanabileceğiniz, hop açıp içine hediye koyup götürebileceğiniz bir kutu. Mesela bu kutunun şurasında problem vardı. O yüzden şekil olarak böyle bir şekli tercih ettim. Kurdeleyi bu şekilde sardım. Buradaki hatayı da kapatmış oldum. Hemen bir tane yeşille yapalım. Şuradan başlıyorum. Ben kurdelem hazır olsun diye şöyle ölçüp kestim. Siz de böyle kutunuza göre çekiştirip ölçüp kesebilirsiniz. Şöyle yapıştırdım. İşte ilk katım hazır. Hemen karşı tarafı da yapalım. Şöyle yapacağım. Şurayı süsleyelim diye. Ama her taraftan yapabilirsiniz. Dediğim gibi kutunuzda hata vardır belki. Oradan yaparsınız. Aynı işlemi kutunun altına da yapabiliriz arkadaşlar. Bunu yaptığımıza göre artık üstünü kolayca yapabiliriz. Hemen şuraya. Yeri belli çünkü. Hizalamamıza gerek yok. Şöyle üstüne yapıştırıyoruz. Çeviriyoruz.
2 kat, 3 kat, 5 kat yan yana kurdele, mesela diyelim ki böyle kalın kurdeleniz yoktur. 2 tane yan yana yaparsınız. Kalın olur. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu kadar. Artık üstünü istediğiniz gibi zevkinize göre süsleyebilirsiniz. İsterseniz üzerine bir kat daha yeşil geçelim mi? Hadi bir tane de böyle yeşil geçelim. Şöyle bakın, kesiyorum. Bir tane de diğer tarafa. Haftada bir gün video paylaşacağım. Onun dışında tabii arada da video paylaşabilirim ama o bir gün belirli bir gün olacak. Mutlaka haftanın o günü video paylaşacağım. Şimdi o günü belirlemeye çalışıyorum. Sizce hangi gün olsun ve hangi saatte yükleyeyim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle aynayla süsleyebiliriz. Fiyonkla, her şeyle süsleyebiliriz. Şu kocamanı bile koyabiliriz. Bu ahşabı böyle koyup şurasına da süsler yapabiliriz şu kırık olan yerine. Buna çok fazla bir şey yapmayalım. Sadece şu ahşabı koyalım. Gayet zarif oldu. Bir sürü süslediklerim var aslında şöyle. Bulduğumu yapıştırdım. <laughs> Şu aynalar. Bakın hatta çiçek yaprağı koydum. Basit bir şey ama ben yine de hazır yaparken size de bir video çekeyim dedim. Bu da altın rengi bir kutu. Bunu da sadece çift renk şanel yaptım. Bunu da aynı şekilde süslüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kurdele sarması önemli olan o. Onu yaptıktan sonra gerisi artık kolay. Bakın bunda da aynen içeriye yapıştırdım bu şekilde. Bu kutu kutucumuzun 11'e 11 6 yüksekliğindeki tamamı karton kutusu. Arkadaşlar 18. videom ismi kutu katlama. Oradan kutu katlama videolarıma da bakabilirsiniz. Lütfen bana yardımcı olun ve videonun altına hangi gün ve hangi saatte, sabah mı akşam mı, saat kaç gibi video paylaşmalıyım. Benimle paylaşırsanız, yorumlara yazarsanız sevinirim. Beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.